Merhaba Çatlak Oyuncu takipçileri, ben Hasan. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2'nin multiplayer ile beraberiz. Kendi tırımızı aldık, kırmızıya boyadık. Volvo'nun hastasıyız. Hatta tamire geldik şimdi. Bayağı bir hasarımız vardı. Şöyle bir göstereyim tırımı ben. Daha yeni aldım. Borcu bile daha ikinci taksitte yeni ödendi <laughs> diyeyim size. Şimdi gidelim bir iş alalım isterseniz. Sonra etrafta gezen kamillerle direkt olaya katılalım. Ne dersiniz? Şöyle direkt basalım. Oğlum etraf karanlık mı lan? Sabaha karşı gerçi. Nerede ne varmış şimdi? Tam karşımızda bir iş varmış. Şöyle bir dönelim, bir bakalım bir neler varmış. Aa, güneş mi doğuyor sabaha karşı mı? Çok güzel olmuş o. Şimdi bir de şöyle dönelim. Şimdi burada iş varmış. Direkt şöyle bir işe girelim. İnşallah güzel işler vardır. Giremedik mi? Şöyle. Heh. Enter diyelim. Şimdi serbest çalışalım tabi. Şeker taşıyabiliyormuşuz. Nereden nereye? Kısa bir yolmuş. Et taşıyabiliyormuşuz. 21 tonmuş. Yine aynı yere. Meşrubat taşıyabiliyormuşuz. Avusturya içerisinde yine ama biz madem Salzburg'dan München'e gidelim. Parası daha iyi en azından. Bunu seçelim. Evet, tırımız, dorsemiz hazır orada. Ulan tırımız hazır dedim ya. Ulan tırımız zaten hazır. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Tıs tıs tıs. Hoppa. Gel abi. Gel abi. Gel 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 gel. Şöyle bir bakalım. Gel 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 gel. Gel abi. T'ye basalım. Dorsemizi aldık. Hadi bakalım. Yola çıkalım. Yolumuza çıktık. Ulan dorseyi takmayalım. Ya kendi arabanızda oynayınca ulan çok pahalıya mal oluyor ya. Yolu kapatmışsınız. Kamiller niye kapatıyorsunuz lan yolu? Şimdi München'de kaç kişi varmış? O bayağı bir kalabalıkmış burası. Elemanın biri dinlenmeye gitti zaten. Görüyorsunuz haritada. Haritada göremiyorsunuz çünkü ben varım, doğru. Onun için kusura bakmayın. Onun yerini değiştirmedim. Diğer bölümde onu üst köşeye alalım o zaman. Daha iyi olur. Multiplayer oynayacağız demiştik. Multiplayer'e ben şimdi tek katılmak istedim. Arkadaşlarımın çoğu şu an işteler çünkü. O yüzden tek başımıza oynuyoruz. Yalnız şu güneş detayı mükemmel olmuş arkadaşlar. Gerçek gibi olmuş aynı, öyle yansıması falan harika olmuş.
Yani bayağı bir geliştirmişler. Bu arada son güncelleme gelmişti biliyorsunuz geçen pazartesi. Şu an son güncellemede görüntüler falan da aynı şekilde. Lan vurma lan vurma lan vurma, döndük son anda. Yani güncellemede bayağı bir değişmiş arkadaşlar. İş şeyleri de bayağı bir değişti. Özellikle firmalar falan değişti. Güzel oldu yani, çok fazla oldu. Gayet güzel oldu. Şöyle bir dışarıdan gelelim. Biraz ses fazla gelecek ama. Şöyle. Oo. Bakın güneşin yansımasını falan görüyorsunuz. Harika. Gerçek gibi olmuş. Aynı dalların arasından falan böyle. Çok şekilli mekilli olmuş yani. Ne yapıyorsunuz lan burada? Duruyor musun sen? Hı? Sana bir selektör yapayım mı şöyle? AFK mısın acaba sen? Bir selam ver lan. Yaho. Hiç. Adamın umru değil ya. Şöyle kameralara falan yakalanmadan güzel güzel gidelim. Alttan da bir eleman gidiyor zaten. Görüyorsunuz mu acaba? Ulan şu kameranın yerini keşke değiştirseydim ya yani. Orada bir hatamız var. Abi güneş detayına hasta kaldım be. Hasta kaldım be. Çok iyi yapmışlar abi. Ya 10 numara olmuş ya. Daha şöyle tekrar yapalım. Gün doğumu gibi mi? Akşam mı? Akşam mı oluyor? Bildiğimiz akşam oluyor ya. Gün batarken. Ülke mi değiştiriyoruz? Evet, ülke değiştiriyoruz şu an. Ay, ülkeyi değiştirdik. Şöyle tekrar içine girelim. Burada da kalabalık diye Euro 2 serverına girdim. Ulan yanlış yerde miyim acaba? Akşam o kadar kalabalıktı ki arkadaşlar. Lag yarışı vardı resmen ya. Önümdeki adam gidiyor mu yok oluyor mu hiç belli değildi. Çok lag vardı ama inanılmaz kalabalıktı. Şu anda kimse yok. Pazartesi diye mi acaba? Herkes sendrom mu yaşıyor nedir? Ha, biri girmiş yukarıda benzin alıyor. Oğlum lan nasıl bir şeysiniz lan? Işığımızı yakalım ya. Şöyle. Heh. Uzunlarımızı da yakalım. Heh. Oo, gözümüzü alıyor. Güneş. Evet. Darlaların yanından gidiyor. Darla. Uzunları kapatalım ya. Çok göz alıyor. Hem üstten hem alttan. Işığı da kapatayım şimdi. Şöyle. Evet. Ulan çok fakiriz ya. Fakiriz ya bildiğin. 43.000 euromuz var ya. 100.000 euro borcumuz var. Ulan burada da borcumuz var. Her yerde borcumuz var vallahi. Olamaz böyle bir şey ya.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Şu banka borcunu silin. Euro Truckçılar. Hayır, çalış çalış. Burada bir şey olmuyor ya. Bu nedir? 43.000 dolar nedir ya? Şimdi git 4000 dolar al. Aman pff, bu ne ya? Şimdi beğenmiyor diyorsunuz değil mi? Ya işte. Kalktıysa demek 2 kilo. Ondan. Ama arkadaşlar çok zor ya. Hakikaten çok zor yani. Ben de şirket kurmak istiyorum. Ben de patron olmak istiyorum. Ama olmuyor. Olmuyor yani. Yani klasik tır aldık ya. Dır dır. Bu Europe 2 serverında bu arada biliyorsunuzdur muhtemelen 90 sınırı var arkadaşlar. Europe 1'de 90 sınırı yok. Ama burası biraz daha kalabalık. 1000 küsür kişi vardı şu an. Ama şu kimsecikler yok abi burada. Şu an yolda tek başımıza gidiyoruz ya. Nasıl multiplayer lan? Neredesiniz oğlum? Biraz önce duruyordunuz ya. Ben Almanya içine iş alayım da Almanya içine doğru gidelim. Orası biraz daha kalabalık arkadaşlar. Şimdi yükümüzü bıraktıktan sonra şöyle enteresan bir şekilde böyle affınıza sığınarak bir yudum da kahveden almak istiyorum. Gün batımına doğru gidiyoruz. Yahşi batıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ya gün batımı abi efektlere bayıldım ya. Öpeceğim şimdi efektleri ya. O kadar güzel yani. Yani ekranı öpeceğim şimdi. O kadar güzel. Yapmış adamlar. Bizimkiler de hala uyuyorlar işte. Sattık mı sattık. Yapıştırdı diyor. Şimdi nereye gidiyormuşuz? Biz düz gideceğiz şimdi. Dönmeyeceğiz. Oradan ve yukarıya bir salto atacağız. Şöyle gazdan ayağımızı çektik. Dursana lan, yavaşla oğlum. Heh. Evet. Kendi tırımız ya. Dikkatli sürüyoruz. Para harcamayalım diye. Şimdi dön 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 dön. Hava kaparıyor gene. Yağmur yağacak ya.
Akşam üstüne denk geldik oyunda. Evet, şöyle bir gidelim. Gelen giden yok. Direkt dalalım. Yollara mollara. 80 sınırı varmış burada. Direkt şeyde gösterdi aşağıda. 90 oldu. Ama aşağıda hala 80 gösteriyor. Cezai işlem mi uygulayacaklar? Mühhen'e yaklaşmışız. Zaten kısa bir yoldu biliyorsunuz. Mühhen. Evet, şöyle gidelim. Gerçi 80 diyor, biz 70'te gidiyoruz. Ceza yemeyiz. Ya biraz önce bir kırmızı ışık yedim. Oo, bu nasıl bir acıdır, böyle bir acı yok ya. Ne koydu ya, öyle bir ceza mı olur ya? Radara geçiriyor, kırmızıya geçiriyor. Ulan yanlış sollamaya geçirmiyor Allah'tan ha. Bir de yanlış sollamadan geçirsen olacak. Ya bu nedir ya? Biz tırımızı bir geliştirelim arkadaşlar. Yani bir iki bölüm ben kendim bir oynayayım. Şu tıra bir modifiye falan yapalım. Şöyle git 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 git. Evet. Mühen. Keşfedilecek mi? Keşfetmiş miydim ya Mühen'i? Keşfedildi demedi. Demek ki daha önceden gelmişiz buraya. Şöyle dur la dur. Yemedin, geç artık, geç duramadık. Geç, kamera yokmuş. Bizim tırı değiştirmemiz lazım. Satabiliyoruz mu tırı acaba ya? Şöyle bir tırı satalım, daha güçlü kuvvetli bir şey alalım. Bu olmaz böyle yani. Evet, durduk. Evet, sinyal de verelim. Hadi tam kurallara da uyalım şöyle. Gar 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 ediyor zaten de. Şöyle. Abi bir insan insan çizeydiniz köşelere bari, eksikliğini bak ya. Hiç insan yok ya. Kime teslim edeceğiz? Bir böyle arkaya yanaşırken gel gel yapsın adam, bir şey yapsın yani. Yani çok zor değil bunları yapmak. Böyle girelim tekrar içeri. Geç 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 geç. Oo, burada elemanlar varmış. Sineğe bak ya. Gıcık etti beni. Bizim teslimat yerimizde kimse yokmuş. Güzel.
Şöyle dönelim. Dön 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 dön. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop. Dur lan, dur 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 dur. Şimdi şöyle bir kıralım. Hı. Kırdık. Heh. Kırdık, topladık. Gel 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 abi, gel abi, gel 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 gel. Hop, şimdi çevir böyle, çevir böyle, çevir böyle. Gel abi, gel abi. Gel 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 gel. Harikasın abi, gel abi. Girdik mi? Böylemesine çevir abi. Heh. Şimdi böylemesine tekrar çevir abi. Hop, harikasın abicim. Gel gel gel. Olmadı mı lan? Nasıl olmadı lan? Oğlum olmuş ya işte. Niye olmadı diyorsun? Heh? Niye olmadı diyorsun? Teslimatımızı yapalım. Vallahi sıfır hatayla Möhen'e geldik arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Ne vermiş bize? Başarı iletmeleri falan filan diyor. Zart zurt çart diyor. Bir şeyler diyor işte ya. Mükemmel diyecek. Tabii mükemmel diyecek. Ama dediğim gibi 4497 euro almışız. Tabii bunun mazotunu falan saymıyoruz. Daha mazot alacağız tırımıza. Şöyle bir alacağımız yere kadar da bir gidelim. Elemanlar orada. Şöyle bir yayın. Nereden çıkıyoruz? Şuradan mı çıkıyoruz? Şöyle dönsem. Evet. Evet. Abi bir yarış motoru geçti şu an ama duydunuz mu bilmiyorum. Resmen yardırarak geçti adam. Işınlandı resmen ya. Şöyle bir duralım. Kalabalık mı orası? İyi, bir 5-6 kişi var en azından. Karşıdan soru işareti var ya. Bir gidelim, neresiymiş o? Orayı da bir keşfedelim. Acaba hangi tır bayisi? Ondan sonra oradan dinlenmeye geçelim arkadaşlar. Hatta şöyle dışarıdan mı gitsek ya? Ama motor sesi çok geliyor böyle de. Şöyle gitsek mi? Üstten üstten. Ya da arka tarafa da kesebiliriz. Böyle önden. Acaba çarptık mı ettik mi de yapabiliriz. Oo, teker. Ya da şöyle direkt içe girelim biz. Şöyle bir gidelim. Eleman yükü almış. Şu an gidiyor zaten. Biz bir keşfimize bir başlayalım. Bakalım neler olacak. Hoppa. Boşken iyi durdu. Şöyle. Neymiş? Man. Oo. Man. Hastasıyız manın. Hop. Şöyle bir girelim mi?
Herkes buraya çekmiş zaten. Man'ı da bir gezelim arkadaşlar gelmişken ya. Bir görelim bakalım Man'da neler varmış. Ne diyor? Kapalıymış ya. Pazartesi, cumartesi arasında. Aa, rezilliğe bak, gezemedik. Aa, bildiğiniz gezemedik ya. Rezil olduk resmen. Bu elemanlar ne yapıyor burada? Ne yapıyorsunuz lan? Ruslara hastayız bu arada. Acayip. Dön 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 dön. Çarpma oğlum. Şu fren olayını bizim tırımızda pek sevemedim ya. Şöyle. E'ye basalım. Evet, durdurdu. Işıklarımızı da kapattık. Dinlenmeye geçtik. Umarım beğenmişsinizdir serüveni. Zaten havada kararmaya başlıyor. Karanlık olarak pek sevmiyorum ben zaten. Şöyle net belli olmuyor çoğu şey. Daha şunu da şöyle çevirelim. Pislik olsun yani insanlara. Ne dersiniz? Umarım güzel olmuştur. Kısa bir multi oynadık beraber. Ama etrafta doğru düzgün kimse yoktu. Şöyle bir kalabalığa bir denk gelelim. Bir dahaki videoda ben kalabalık bir yerden seçeyim şöyle. Orada hatta deli olaylara girelim böyle haldırlı huldurlu. Ban yemeyeceğimiz şeyler yapalım. Yeni bölümde görüşene kadar diyelim o zaman. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.